Abi tekrar bir aradayız. Biz her zaman et yemekleri yapıyoruz. Bugün farklı bir şey yapalım dedik. Etin güzel bir eşlikçisini yapalım dedik. Abi bugün ne yapıyoruz?
Evet. <laughs> Çok güzel söyledi. Bir iç pilav yapalım dedik. Ciğerli.
Ciğerli iç pilav.
Ciğerli. Ama dikkatini çekiyorum. Yine bir et var. Et olsun. Biz eti seviyoruz. Ama etimiz ya çok güzel.
Et varsa biz varız.
Bu cümle de çok güzel. Evet. <laughs> Et varsa biz de varız. Çünkü et beyni çalıştırıyor ya. Yani sonuçta protein bu. Yani biz eti seviyoruz.
Evet abi.
Ete hayranız. Bu sefer eti hastasıyız baba.
Hastasıyız abi.
Evet. Biz bu sefer eti ciğerle yapalım dedik. Kuzu ciğeri.
Evet.
Dikkatini çekerim.
Kuzu ciğeri abi, o kısım çok önemli.
Kuzu ciğeri, kuzu ciğeri.
Bir de bunu biz böyle bir tabirle anlatıyoruz bu kesim şeklini. Zar. Zar şeklinde kesilmiş diyoruz abi. O tabir benim çok hoşuma gitti açıkçası. Zar şeklinde kesilmiş kuzu ciğerimiz var burada bizim.
Ya şimdi sen öyle bir konuya girdin ki ben söylemeden önce işin püf noktasını dile getirmiş olurum.
Rol çaldım abi, kusura bakma bu sefer.
Yo estağfurullah.
<laughs>
Boynuz kulağa geçermiş ama duyamazmış maalesef, kusura bakma.
Estağfurullah.
Evet, doğru söyledin. Kuzu ciğerinde özellik şu. Kuzu ciğeriyle yaparken zarının alınması. Ama herkes kuzu ciğerini kullanmayabilir.
Hı hı.
Biz eti sevmemiz hasebiyle bunu biz ciğerle süslemek istedik.
Abi ben şöyle malzemelere bakıyorum. Burada güzel. Bizim yarım saat, bir saat önceden sıcak suda değil, soğuk suda değil, ılık suda beklettiğimiz baldo pirincimiz var. Soğanımız var. Kuş üzümünü de suda beklettik. Ilık suda bekletiyoruz. Şişiyor. Gayet lezzetli. Yine Köyceğiz Zaferler Köyü zeytinyağımız var.
Ya bu Köyceğiz Zaferler Köyü'nü ben anlatmak istiyorum ya. Bunu sen nasıl buldun bak. Bu kaçıncı çekimimiz? Ama yani yok böyle bir şey ya. Bu acayip bir zeytinyağı ya arkadaşım ya.
Abi yani
Ya bak ciddi söylüyorum yani hakikaten biz bir oraya gidelim. Biz orada bir şu abiler, ablalar kimse bu yağı bir görelim. Yani böyle bir şey yok. Ve fiyatı da çok uygun.
evet abi. Evet. Yani biz soğuk sıkım, biz orada gidiyoruz, bizzat alıyoruz.
Soğuk sıkım.
Zeytinyağımızı getiriyoruz. Zeytinyağı çünkü Egeliler için de Senin gibi Trakyalı abilerimiz için de muhteşem önemli bir şey.
Evet.
Yani hayati bir şey.
Ayrıca bak bak parantez açıyorum, kızacaksın bana ama Mila için de çok önemli.
Estağfurullah. Mila için de önemli.
Mila bile çok seviyor ya.
Mila kızımız.
Ekmeği alıyor, banıyor, yiyor kardeşim ya. Yani köpek demezsin ama yani yapacak bir şey yok ya.
Zeytinyağı yiyiniz efendim.
Evet.
Dikkatle yiyiniz. Köyceğiz'de de kesinlikle.
Damarlar için de çok olumlu. Çok olumlu.
Kesinlikle abi.
Evet.
Köyceğiz'de de bir çekim yapacağız. Ama Köyceğiz'de abi şimdi Muğla'ya doğru gittiğinde ne eti yenir? Sen bunu gayet iyi bilirsin abi. Oğlak eti. Evet abi.
Evet, ama şimdi onu o sürpriz olarak kalsın sevgili kardeşim.
Evet. Onun için ayrı bir oturum yapacağız.
Oğlak eti de sen daha iyi bilirsin.
Estağfurullah.
Haziran, Temmuz aylarında oluyor.
Evet.
İzleyicilerimiz biraz bekleyecekler.
Evet.
Ve güzel bir şey çıkacak ortaya.
Evet, bizim oğlağımız zaten şu an kırlarda, çayırlarda besleniyor.
Seni bekliyorlar açıkçası.
Evet. Evet. <laughs> Abi başka ne malzememiz var?
Evet, evet, evet.
Tereyağımız var. Yeni baharımız var. Burada şekerimiz var. Şam fıstığımız var. Sonunda tuz ve karabiberle.
Şam fıstığı demeyelim, kızacağım bana.
Ha.
Genelde şam fıstığıyla da yapabiliyorlar. Sen oradan gaza geldin.
Evet.
Ben farkındayım.
<laughs>
Dolma fıstığı, yani şam fıstığı da diyebiliriz ama dolma fıstığı daha uygun olur. Şam fıstığı biz bunun tadı daha güzel olduğunu düşünüyoruz.
Dolma fıstığı, evet. Ha, evet. Yemek yaparken bir üstadınızdan da bir el alın ki böyle şam fıstığıyla dolma fıstığını karıştırmayın efendim.
Estağfurullah, estağfurullah. Bu arada ben sana teşekkür ediyorum. Yapmış olduğun kupalar o kadar hoş bir şey ki.
Evet. Şöyle.
Yani bunları da kameraman kardeşim ver şeye de. Yani nasıl bir güzellik. Bunu ben kahvelerimizle beraber biz sevgili seyirciler her çekim yaptığımızda kahveyi çok sevmemiz hasebiyle kahvelerimizi de içiyoruz yemeğimizi yaparken.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Kameraman sen de bir yudum al, rahatla.
Evet.
Çok hoş olmuş. Çok güzel bir kupa olmuş. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. O zaman abi yapım kısmına artık geçelim abi. Önce zeytinyağımızı koyduk abi.
Önce zeytinyağımızı koyduk. Tereyağımızı koyuyoruz. Biraz bekliyoruz. Beklemeye mütakiben üzerine bir baş soğan, irice doğradığımız soğanı, sevgili kardeşim soğanı doğradı. Çevirmeye başlıyoruz. Şimdi üzerine dediğimiz gibi Ciğerli yapıyoruz biz pilavımızı. Kuzu ciğerimizi soğanların üzerine karamelize olacak şekilde attık. Ciğer şu anda karamelize oluyor. Biz buna şu anda bir 2-3 dakika bunu kavurduktan sonra olmazsa olmazı dolma fıstığımızı katıyoruz. Dolma fıstığımızı soğanlarla beraber koymuyoruz. Neden? Çünkü çok çabuk kararmasını istemiyoruz. Yarım saat sıcak suda beklettiğimiz pirincimizi ilave ediyoruz. İlave ediyoruz.
Daha doğrusu ılık suda.
Ilık suda kardeşimin yapmış olduğu ve koyduktan sonra da şöyle çeviriyoruz.
Evet. Ya burada olup şu kokuları almanız lazımdı gerçekten.
Hoş, mükemmel, hakikaten ciğer iç pilava çok yakışıyor.
Abi biz ilerleyen dönemlerde sayın izleyicilerimizden aradan böyle artık çekilişle mi olur?
Biraz
İlerleyen zamanlarda aradan böyle birkaç kişi, birkaç sayın izleyenle birlikte yapalım bunları. Konuk alalım bence. Onlar da bu sohbete, bu lezzetlere eşlik etsinler bence. Bunu da ilerleyen zamanlar için planlayalım. Daha erken ama ilerleyen zamanlarda düşünülebilir.
evet, isteyen olursa memnuniyetle, memnuniyetle.
Bunda bir fikir olarak. Abi valla harika oldu ya bu.
Evet. Evet, harika olma yolunda gidiyor.
Kuş üzümü var galiba.
Pilavın güzelliği baharatıyla önemli. Ama baharatından önce biz daha önce ıslatmış olduğumuz ve şişirmiş olduğumuz kuş üzümlerini atıyoruz. Yine bu çerçevede bunları bir çeviriyoruz.
Burada karıştırmak da önemli.
Tabii ki 1-2 dakika
Yakmamak lazım yoksa yemek mahvolur.
ve lezzetli olmaz.
Evet.
Kuş üzümü çok önemli. Buna lezzeti verenlerden bir tanesi de kuş üzümü.
Bu iç pilavla ilgili bir şey var abi. Bu ne pilav üstü et olacak ne et üstü pilav olacak.
Biraz da
Bunlar bir denge içinde olacak.
bravo.
O raya katışacak birbirine.
Çok güzel. Çok güzel söyledim bunu. Evet. Çoğu olmasa da en azından şimdi bir bakacağız. 1, 2, 2,5 ölçek su katıyoruz değerli izleyiciler. Ve şöyle çok ufak bir şekilde bunu tabii ki karıştırıyoruz. Biraz önce dediğim gibi bunun baharatı çok önemli. Baharatta da ahenge dikkat etmemiz önem arz ediyor. Şimdi
Bir silme kaşık demiştik. Yeni bahar.
evet, bravo, bir silme kaşık yeni bahar. Yeni baharı çok fazla koyduğumuz zaman bir acılık hissi gelir. O açıdan bir silme kaşık. Bunun usulü, bunun raconu öyle diyelim. Döndük. Bir tatlı kaşığı da toz şeker koyuyoruz.
Evet, kısık ateşe geçtik artık.
Biraz karabiber koyuyoruz.
Değirmenden kendimiz öğütüyoruz.
Değirmenden çektiğimiz.
Ya bunu bir artık hareket haline getirelim.
Evet.
Türkiye'de bir hareket olsun mu?
Çok yakışıyor.
Kahveyi de, karabiberi de, tuzu da öğütelim, öyle kullanalım. Çünkü oksitleniyor, o tadı veremiyor. Yani bu artık bir hareket olsun. Meat Bros olarak siz izleyicilerimiz de artık ailenin bir parçasısınız. Bu konuda artık bu harekete destek olalım.
Bu bir pilav üstü
Ciğer veya ciğer üstü pilav olmayacak.
olmayacak. Olmayacak.
Bunlar bir bros şeklinde bir Meat Bros'ta olduğu gibi bir yekpare, tek vücut bir hücreye dönüşecek. Evet.
Özelliğimiz ne? Biz bunu ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Pilav tek tek tane şeklinde olacak. Bak. Şu anda görüyorsun.
Evet.
Şu anda gördüğün üzere. Ve pilav suyu çekene kadar bekliyoruz. Kapağını kapatıyoruz.
Kısık ateşte artık bunun olmasını bekleyeceğiz. Artık sonunda tekrar buluşacağız. Abi bu nedir? Ben vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum ya abi.
Eline sağlık öncelikle. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir şey çıktı ortaya.
Senin de eline sağlık abi. Bu muhteşem.
Şeyi de iyi düşünmüşsün. Üzerine de maydanozla süslemişsin. Tabii ki maydanozun yanında isteyen izleyicilerimiz bunu dereotu da koyabilir.
Evet.
Ama sen maydanozu sevdiğin için maydanoz koydun.
Evet abi, ben maydanozu her zaman tercih ediyorum.
Evet.
Dereotu.
O zaman bakalım tadına.
O.
Fıstığı, kuş üzümü, ciğer ve pirinç. Evet. Bence fevkalade.
Pirinçler bu ayarda tane tane oluyor.
Evet, çok güzel olmuş. Evet. Bak.
Lezzette birbirine katışmış. Tam istediğimiz gibi. Ne ciğer ne pilav. Bu gerçek bir iç pilav.
Evet. Yani burada pilav üstü dediğin gibi ciğer değil, ciğer üstü pilav değil. Pilavı içinde hissetmen lazım. Dolmayı hissetmen lazım. Dolma fıstığını, kuş üzümünü biz burada biraz daha tuz ilave edelim bence.
Bu tabii keyfe bağlı.
Evet.
Ama fevkaladenin fevkinde diyebiliriz.
Yani çok yakışmış, çok yakışmış ciğer. Fevkalade güzel olmuş. Evet. Hakikaten doymak. Mila gel kızım. Mila sensiz olmuyor. Yani Mila'ya biz mama verdiğimiz halde bu pilavdan denemesinde fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Eline sağlık kardeşim. Çok güzel olmuş.
Abi asıl senin eline sağlık. Muhteşem bir yemek oldu.
Bu çerçevede sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Evet. Evet, lütfen ailemize katılın, abone olun ve bu serüveni birlikte gerçekleştirelim. Saygılar diliyoruz efendim. İyi günler.